Arkadaşlarımdan, ailemden yardım alarak ya da birebir servise giderek değiştirmek zorunda kalıyordum.
Arabamın bagajında lastiklerle lastikçi arıyorum. Müsait bir lastikçi bulduğumda belli bir ücret karşılığında lastiklerimizi değiştiriyorduk.
Lastikçi de direkt gidiyordu. Zaman kaybı, sıra bekleme.
Lastiklerimi yerel olarak çevredeki lastikçilerden değiştiriyordum.
Kafe işletmecisiyim. Kafemi bırakmam maalesef ki mümkün değil. Lastiklerimi kendim değiştirdiğim zaman bir günüm tamamen gidiyordu. O nedenle zaman konusunda gerçekten büyük problemler yaşadım.
Eskiden zamanı geldikçe açıkçası çevremde hani nereyi görürsem oraya gitmeye çalışıyordum. Gün içinde inanılmaz vakit kaybettiren bir şeydi lastik değiştirmek. Yani mesafeler kat ediyorsun, orada vakit geçiriyorsun, bırakıp uzak yere gidiyorsun genelde, oraya bırakıp geri dönemiyorsun vesaire. Zor oluyordu yani.
Arabada lastikleri taşımak gerekiyor. Gittiğimiz lastikçide sıra beklemek gerekiyor. Zaman kıymetli, zamanımız olmayabiliyor.
Tabii ki kış lastiği, yaz lastiği değiştirmede hem lastiklerin depolanması açısından hem lastiklerin taşınması açısından ciddi sıkıntılar çekiyordum. O yönden yeni bir uygulamayı bulmak büyük bir avantaj sağladı.
Lastik Kapımda'yı internet siteleri üzerinden buldum. Sosyal medya üzerinden buldum daha doğrusu. Gördüğüm reklamlardan ilgimi çekti ve hemen web sitesine gittim. Hızlıca da siparişimi verdim.
İnternet üzerinden alışveriş yaparken gördüm. Denemek istedim. Aldığım lastiklerin evde kargo beklemek yerine LastikKapımda tarafından teslim alınıp kapıma kadar gelmesini sağladılar.
Önce alacağım lastiği araştırdım. Sonra site bana lastik değişimini önerdi. Dışarıda da zaten o parayı vereceğim. Belki daha fazlasını vereceğim. Yapılan işçilik bu kadar olacak olmayacak o da meçhul.
Yaz lastiklerimi yenileme gereği duydum. Yaz lastiklerini yenilerken lastiğin bana ulaşması, internet üzerinden lastik satışını satın almayı gerçekleştirdim. Tesadüfen böyle bir hizmeti de orada dikkatimi çekti. LastikKapımda hizmetiyle lastiklerim direkt bu işi üstlenen LastikKapımda firmasına gönderiliyor. Oradan benle irtibat kurup gelip istediğim yerde, kapımda daha doğrusu, lastiklerin değiştirilmesiyle ilgili bir uygulamayı gördüm. Ayrıca uygulamada devamında da tabii ki kış lastiklerin depolanması hizmeti de vardı. İlgimi çekti ve bu şekilde işlemleri başlattım.
İnternet beyler sağ olsunlar bayağı yardımcı oldular Lastik Kapımda'yı bulmam için. Onun dışında da kullanan bir iki arkadaşım daha vardı. Onlar da referans oldu diyebilirim.
Öncelikle aşırı memnunum. Neden? Çünkü kafemden hiç ayrılmadan tamamen her şeyi benim dışımda gelişip kapıma kadar geldi.
Lastikler aldığım firma tarafından kargolanınca bana bilgi verildi. LastikKapımda lastikleri aldığında beni telefonla aradılar. Randevu için müsait olup olmadığımı sordular. Onlar ertesi gün için randevu vermek istediler fakat ben müsait olmadığım için birkaç gün sonra uygun olduğum bir günde randevu verdim. Zamanında geldiler. Lastik değişimini yaptılar. Hizmetten memnunum.
Zaman konusunda muhteşem bir ayrıcalık bizim için, çalışanlar için. Ve çok memnunum çünkü hem çalışanları çok sıcakkanlı, çok ilgili hem de sistem tamamen istediğimiz şekilde ilerliyor. Yani güven konusunda, kalite konusunda her şey tam da Biz tüketicilerin istediği şekilde bence düzenlenmiş. O nedenle çok memnunum.
Son teknoloji aletlerle lastiklerim değiştirildi. Balans ayarları yapıldı. Daha ne isteyeyim? Puan verirsek 10 numara.
Lastik dağıtım firmasından LastikKapımda uygulamasını yapacak arkadaşlar ulaştığında hemen benimle irtibat kurdular. Durumu izah ettiler. Gün sordular. Gün ve saat belirttim. Benim için uygun olan gün ve saati belirttim. Karşılıklı anlaştık. O gün ve saatte bir dakika önce lastik değiştirmeye gelen arkadaş aradı. Kapıdayım, uygunsanız geleyim diye. Arkadaş geldi, lastikler kontrol etti. Yer belirledi. Hem hangi işlemleri yapacağı konusunda beni bilgilendirdi. Daha sonra gerekli işlemleri yaptı. Gerekli işlemleri yaparken neler yaptığını da ayrıntılı olarak anlattı. Ben de biraz merak ettiğim bir konu olduğu için lastikle ilgili bazı sorularım vardı. Onlarla ilgili sorulara yardımcı oldu, açıklamalar yaptı. Sohbet ederken lastiklerimin değiştiğini fark ettim çok kısa süre içerisinde.
Zaman maliyetinden çok ciddi bir tasarruf sağladı. Yani bence en önemli şey o. Hem konuya hakim oldum hem çok az zamanda çok hızlı çözdüm işimi. Daha doğrusu ekstra bir zaman ayırmadım. Bu çok değerli bir şey. Ve bunların yanı sıra en büyük avantajı istediğim zaman, yani gerçekten istediğim zaman ve istediğim yerde bunu yapmaları ve görece gayet de makul bir maliyetle bunu çözmeleri oldu. Canı gönülden teşekkür ediyorum LastikKapımda'ya.